Beş yıl sonra tuhaf bir karşılaşma oldu değil mi? Bir şey demeyecek misin?
Parktaki kadın da sendin demek. Neden Kayra'nın etrafında dolaşıyorsun?
İyi ki dolaşıyormuşum ama değil mi?
Sakın bir daha karşısına çıkma.
Bu kadar mı? Bir daha sakın karşısına çıkma.
Beni tahrik etmeye çalışıyorsun ama beceremeyeceksin.
Aksine ben seni çok daha sinirli bir adam olarak hatırlıyorum. Hatta biliyor musun? Mahkemede nasıl bir karşılaşma olacak diye çok çekinmiştim. Ya kendini tutuyorsun ya da değişmişsin. Belki de baba olmak değiştirmiştir seni. Olumlu anlamda.
Ne konuşuyorlar acaba?
Acaba bu kadar ilgilenmesen mi?
Ya hayır, kamera kayıtlarını gördük. Kızımı almış, arabasına bindirmiş, dolaştırmış. O arada ne olduğu belli değil. İki saat yani bir haber vermek. Biz burada meraktan ölüyoruz, eve de getirmiyor. Belki de kaçıracaktı, son anda vazgeçti.
Ay Suna abartma.
Suna, Aylin Kayra'nın annesi.
Annesi öyle mi? Nasıl annelik bu? Beş yıldır ortada yok. Daha düne kadar velayet istemiyordu. Şimdi ne oldu bir anda gizli gizli bizi takip ediyor. Parklarda, bahçelerde karşımıza çıkıyor bir anda. Hayır, kadına ben onun annesiyim dedim. Onu bile bozuntuya vermedi. Bir şey var yani burada. Bunu bir ben mi merak ediyorum ya?
Ya Nejat Aylin'i gördükten sonra ortalığı yakar geçer diyordum. Adam sakin sakin gitmiş konuşuyor. Sen coştun gidiyorsun ya.
O da var. Niye bu kadar sakin bu adam?
Bir de şöyle düşün. Aylin senin Kayra'nın sahte annesi olduğunu biliyordu ama bak oyunuzu bozmamış. Ya her şeyi söyleseydi Kayra'ya.
Aynen. Bence de gidip kadına teşekkür etmelisin.
Hı hı. Ben gidip ona bir teşekkür edeyim.
Suna, Sunacığım.
Hayda.
Kızıma yokluğumu hissettirmemişsin.
Asıl varlığını hiçbir zaman hissetmedi. Doğurduğun için Kayra'dan kızım olarak bahsedemezsin.
Kayra'nın anne dediği kadından bahsedelim o zaman.
Buyurun Aylin Hanım, bahsedelim.
Merhaba. Ama tabii önce bir resmi olarak tanışalım değil mi?
Hı.
Aylin ben. Nejat'ın eski eşi. Kayra'nın da gerçek annesi.
Eminim senin de Aylin dışında kullandığın gerçek bir adım vardır, değil mi?
Suna. Sanırım Kayra ile bizi takip ediyordunuz. Keşke o zaman resmi tanışsaydınız.
Sen ciddi ciddi kaptırmışsın kendini o annelik rolüne. Ama iyi bir şey bu.
Hı hı. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum, evet. Bir yaşında terk edilmiş bir çocuğun annesinin yerini doldurmaya çalışıyorum.
Oyununuzu bozmak istemedim, o yüzden de tanıtmadım kendimi. Belki de teşekkür etmen lazım bana.
Çok teşekkür ederim. Ama maalesef mecbur kaldığımız bir oyun bu. O yüzden özür dilemeyeceğim senden. Değil mi Nejat?
Suna tamam yeter, gir sen içeri. Lütfen. Aylin de cümlesini tamamlayıp gidecek.
İyi günler Aylin Hanım.
Yanlış anlıyor beni. Amacım sizi sorgulamak değil. Düzeninizi bozmak gibi bir niyetim de yok.
Bozamazsın zaten. Verdiğim kararlar için senden izin alacak değilim. Kayra'nın bir anneye ihtiyacı vardı ve Suna yanımdaydı. Bu yalanı söyleme sebebim sensin. O yüzden doğruyu yanlışı bana soracak en son insan da sensin. Şimdi bunları kabullenip buradan gideceksin.
Nejat, sen de yanlış anlıyorsun beni. Yaptığın şeyi sorgulamıyorum, yargılamıyorum da. Bak, biliyorum hakkım yok ama senden bir şey istemek için buradayım. İstemek zorundayım. Lütfen yarın konuşalım, olur mu? İkimiz baş başa yalnız.
Sen benden bir şey isteyemezsin. İstesen de alamazsın zaten. Şimdi burada hemen söyle ve ben de hayır diyeyim sana.
Nejat lütfen. Gerçekten konuşmamız gerek.
Seninle karşılaşacağım ilk ve son yer mahkeme salonu. O da bir daha karşılaşmamak için. Şimdi evimden ve hayatımdan çık git. Derhal.
Yanımda olduğunuz için sağ olun. Sizi de korkuttuk.
Sen iyi misin abi?
Hı hı.
Benden sonra bayağı bir konuştunuz. Ne istiyormuş?
Kayra'yı görmüş getirmiş işte.
Başka?
Sunacığım, sıkıştırmasan Nejat Bey'i.
Tamam ayrı sorun yok. Benim açımdan hesaplanmamış bir karşılaşmadan ibaretti. Kayra'ya söylediğimiz yalan onu ilgilendirmiyor. Aylin'le ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum.
Kayra da hakikaten annesinin aynısıymış.
Allah Allah Serkan Bey.
Yani abi mahkemede zaten karşılaşacaktınız. O açıdan iyi olmuş olabilir. Yani o ilk karşılaşmanın gerginliğini attınız. Böylelikle daha hızlı boşanırız. Pardon abi.
Suna bir Kayra ile konuşmamız lazım.
Hı hı.
Biz de zaten çıkalım artık değil mi?
Gidelim. Kayra böceğini öpün benim için.
Adamın üzerine fazla gitme.
Denerim. Nejat dur. Üstüne geldiysem özür dilerim. Aranıza girmemeliydim. Ama Aylin Kayra'ya söylediğimiz yalanı biliyor. Bu seni korkutmuyor mu?
Hiçbir şey olmayacak Suna. Ben gerekeni söyledim. Kayra'yı bir daha görmeyecek.
Başka?
Tekrar görüşmek istediğini söyledi. Hayır dedim.
Tekrar görüşmek istediğini mi söyledi? Niye ya? Ne istiyormuş ki daha?
Bilmiyorum Suna. Merak etmiyorum da.
Yalan söylüyorsun. Merak ediyorsun. O yüzden git konuş. Olsun bitsin bu iş.
Suna, o kadınla karşılaşmak istemiyorum. Yüzünü, ifadesini, konuşma şeklini hatırlamak iyi gelmiyor. Hiçbir şey yokmuş gibi gelip kaldığı yerden devam edebileceğini düşündüğüne eminim. Hiçbir şey değişmemiş biliyor musun? Hala aynı insan. Dünya onun etrafında dönüyor. Herkes her şey ona hizmet ediyor. Ben bunu istemiyorum. Asla görüşmeyeceğim.
İstemiyor musun? Yoksa dayanamıyor musun?
Suna lütfen. Lütfen. Yukarıda annesiyle babası boşanacağı için evden kaçmış bir kız çocuğu var. Bu yeterince ağır geliyor zaten. Şu an Kayra'dan önemli hiçbir şey yok.
Haklısın. Özür dilerim.
Resim mi çiziyorsun bal arısı? Bakayım ne çizmişsin. Hmm, bu kıvırcık olan kesin benim. Ama elimde valiz var. Gidiyor muyum?
Kızmaya mı geldiniz bana?
Hayır, bir tane mektubunu gördük. Neden üzüldüğünü, neden gittiğini biliyoruz.
Tamam o zaman görmüşsünüz işte. Zaten okumanız için yazmıştım. Bir de babamın defterini de gördüm. Annemin gittiği tarihe yakın boşanma yazmış.
Evden kaçmak çok ciddi bir şey fıstıkım. Benim defterimi gizlice karıştırman da öyle.
Hani kızgın değildiniz?
Ben birazcık kızgınım sana. Bu yaptığın şey hem çok yanlış hem de çok tehlikeli.
Başka türlü dinlemiyorsunuz beni. Korkarsınız, vazgeçersiniz diye yaptım ben.
Bak bakalım bana. Biz seninle hep neyi konuştuk? Yabancılara güvenemezsin. İnsanların iyi niyetli olup olmadığını onları tanımadan anlayamazsın. Ya kötü niyetli birine denk gelseydin? Başına kötü bir şey gelseydi ne olacaktı? Biz kahrolacaktık Kayra. Hiç düşündün mü? Sen bunları bile bile evden kaçtın.
Aylin abla buldu beni. Eve getirdi. Onu tanıyor sayılırım.
Hayır, tanımıyorsun.
Ama o iyi birisi. Beni eve getirdi. Bana pasta ısmarladı. Benim yaptığım şeyin kötü olduğunu söyledi.
Başka ne konuştunuz?
Size anlattım. Senin gideceğini söyledim. Çok üzüldü. Ağladı benimle. Özür dilerim. Sizin bu kadar korkacağınızı tahmin etmemiştim. Aslında ben de birazcık korktum.
Korkmalısın da zaten.
Peki bana ceza verecek misin?
Hiç istemiyorum ama vermek zorundayım maalesef. Arkadaşlarınla okul dışında bir süre görüşmeyeceksin. Senin büyüdüğünü düşünüp verdiğim telefonu da geri alıyorum. Tableti de alıyorum. En azından bu cezaları düşündükçe bizi ne kadar üzdüğünü anlarsın.
Önemli değil babacığım. Peki siz boşanacak mısınız, boşanmayacak mısınız? Hadi yemin edin biz boşanmayacağız diye.
Bir tane gideceğimi biliyorsun ama zaten.
Ya bak siz de söyleyemiyorsunuz. Aslında siz de yalan söylüyorsunuz ama size ceza veren yok. Hani boşanmayacaktınız? Hani birbirinizi çok seviyordunuz?
Ama biz yalan söylemiyoruz ki. Ben gideceğim evet. Ama bu...
Bu büyüklerin bileceği bir şey. Bunu zamanı gelince konuşacağız.
Ne zaman?
Ben ne zaman dersem o zaman. Şimdi sen yaptıklarını düşün, bizi ne kadar üzdüğünü düşün. Bir daha da sakın böyle bir şey yapma.
Yalnız kalmak istiyorum.
Tamam balarım benim.
Boşanacaksınız işte.
Nejat biraz sert mi oldu?
Sert davranmak zorundaydım Suna. Yaptığı şeyin kötü sonuçlar doğurabileceğini anlaması lazımdı.
Haklısın. Peki neden boşanmayacağımızı söylemiyoruz? Yani zaten iki hafta sonra gideceğimi biliyor. En azından içi rahat ederdi.
Bak Suna, sana daha önce de söyledim. Ben artık kızıma yalan söylemekten yoruldum. Hafızasında daha fazla yalan biriktirmek istemiyorum. Çünkü gerçek annesiyle boşanıyoruz. Yalnız kalmam lazım. Biraz kafayı toplamam lazım.
Yalnız kalma. Benimle kal.
Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Peki seni düşündüren Kayra'nın yaptıkları mı? Yoksa ailenin neden tekrar seninle görüşmek istediği mi?
Bak Suna, her konuyu Aylin'e bağlamandan yoruldum. Verdiğim tepkinin de Aylin yüzünden olduğunu düşünüyorsun. Yüzleşmekten kaçtığımı düşünüyorsun onunla ama yanılıyorsun. Söylediklerimle yetinmeye çalış. Tekrar ettirme beni. Ben sandığın kadar karmaşık bir adam değilim. Ne diyorsam o. Bu kadar acil olan ne?
Sen. Ne istiyormuş Aylin?
Aylin benden bir şey isteme hakkını yıllar önce kaybetti.
Ama istese kızını görebilir değil mi? Hukuki olarak yani.
Öyle bir şey olmayacak kardeşim. Kayra'ya ben senin gerçek annenim demeye yüzü var mı onun?
Yok.
Peki sen nasıl hissediyorsun?
Geçen sefer gibi değilim, merak etme beni.
Hayır yani merak etmiyor musun? Neden diye sormuyor musun?
Sordum. Kendime neden bizi terk edip gitti diye sordum defalarca. Her türlü ihtimali düşündüm, cevaplar buldum, sebepler ürettim. Ama vereceği cevap neyi değiştirecek ki?
Gerçek özgürleştirir. Ve bence o da anlatmak istiyor sana.
Geldiğin için sağ ol. Biraz yalnız kalmak istiyorum kardeşim. İyiyim ben.
Nasıl istersen kardeşim.
Acaba gözlerini de kapalıyken çizebiliyor musun bakalım ha?
Sen nasıl girdin buraya?
Sevgili olmanın avantajları, anahtarı çalıp çoğaltabiliyorsun.
Biz daha iki aydır birlikteyiz. Sen şimdi böyleysen bir yıla kalmaz her şeyimi çalarsın.
Aa, ama ben çoktan senin kalbini çaldım bile oğlum. Artık benim için atıyor. <laughs> Kimi oturtacaksın buraya?
Henüz karar vermedim.
Bence çoktan karar verdin ama neyse.
Ne kadar eminsin kendinden?
Evet eminim. Çünkü sen benim için o son adamsın. Ben de senin için o son kadın olmak istiyorum. O yüzden bırak da o tuvalin üstündeki ben olayım ha.
Şşş. Sessiz olursan çizmeye devam etmek istiyorum.
Hmm. Evlensek ya artık.
Çok komik. Sen ciddisin.
İçimde kalbinin attığını hissediyorum. Sen hissetmiyor musun?
Ya terk edersen? Bırakıp gidersen beni?
Ama benim kalbim burada atıyor. Nasıl seni terk edip bırakıp gidebilirim? Eğer gidersem ölürüm, yaşayamam ki. O yüzden merak etme.
Ya Nejat. Herkes seni terk ediyor oğlum. Terk edilmek senin kaderin.
Suna.
Nejat. Ay. Hmm, seni beklerken uyuyakalmışım.
Kararını bilmem lazım Suna.
Ne karar?
Kızım artık neyi nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten gidecek misin iki hafta sonra? Kalmayacak mısın bizimle? Kayra bu haldeyken gitme. Bırakma bizi. Şu an gitmemen için sana yalvarabilirim.
Nejat bu iyi bir fikir değil. Sabah söylediğinde haklıydım. Biz sürekli yalan biriktiriyoruz ve en büyük yalan benim bu süreyi uzatmam. Bir gün bu bitecek ve hepimiz için daha zor olacak.
Bak istersen kalabilirsin. Biliyorum babanla aranı düzeltmen için oyunu bitirmemiz lazım. Bencilce bir şey istiyorum. Ama başka çarem yok.
Konu babam değil. O bir karar verdi, ben de o karara göre yaşıyorum artık. Bu bizimle ilgili. Kendimizi kandırmayalım.
Sen de terk edeceksin beni.
Ne dedin sen?
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yap. Soruyu sormadım farz et. Herkes kendini düşünüyor zaten. Biz alıştık terk edilmeye.
Nejat saçmalıyorsun. Tarihi beraber belirledik. Ne terk etmesi?
Tamam Suna. Daha fazla bahane duymak istemiyorum senden.
Bahane öyle mi? Ben babamı karşıma aldım. Nelere... Nelere katlandım. Sen şu an bencil bir çocuk gibi davranıyorsun. Ben bunu hak etmiyorum.
Ben hak ediyorum ama değil mi? Her şeyle tek başıma mücadele etmek zorundayım. Güçlü olmak zorundayım. Sen gitsen de senin arkandan el sallayıp içime atmak zorundayım değil mi?
Mesele ben değilim. Mesele Aylin. Aylin seni terk etti.
Bana Aylin deme! Bana Aylin deme! Aylin Allah! Bana Aylin deme!
Ben Kayra'nın yanına çıkıyorum. Kendini acımaya devam edeceksen buyur burada tek başına et. İyi geceler.
İlkini çizdikten sonra bir baktım devam ediyorum. Ya nasıl çizdiğimi sana anlatamam Aylin. Sabaha kadar tam on iki tane gözlük çizmişim.
Gözlük tasarımı enteresanmış.
Evet, düşünsene. Gözlükleri tasarlıyorum, üretiyorum, sonra da satıyorum. Nasıl olur sence?
Bilmiyorum, belki sadece tasarım yapmak daha mantıklı olur.
Hmm. Üretim maliyetli olur diyorsun değil mi? Evet, tek başına zor ama belki ortakta girilebilir. Ne dersin?
Evet, belki olabilir.
İsmi ne olur sence?
Bilmem.
Ben biliyorum. Aylin Gözlük. Nasıl?
İyiymiş.
Aylin neyin var senin? Yemekte de ağzını bıçak açmadı.
Yok, bir şeyim yok ya.
Var bir şey, söyle bana. Aylin. Bakar mısın bir? Sen böyle suratsız olduğunda daha güzel oluyorsun biliyorsun değil mi? Ah yapma, yapma işte. Güldün, bütün güzelliğin gitti.
İyi, o zaman kötü haberi veriyorum. Eğer kız olursa kadınlar ilerleyen aylarda daha da çirkinleşiyormuş. Kendini hazırlasan iyi edersin.
Ne? Ne?
Dur yavaş yavaş, ne yapıyorsun?
Aylin inanamıyorum. Sen ciddisin değil mi? Kesin yani.
Yani öyle gözüküyor.
Aşkım çok güzel bir haber verdin bana.
Yapma Nejat, daha çocuk için çok erken. Biz böyle bir şeye hazır değiliz ki.
Hayır sen deli misin? Ne demek hazır değiliz? Hazırız. Değilsek de oluruz. Ya inanamıyorum. Dur bir bakayım.
Ne yapıyorsun Nejat? Daha iki aylık fasulye kadar bebek tekme atmasını mı bekliyorsun?
İki aylık mı? Tamam güzel. Hazırlanmak için yedi ayımız var demek ki. Yapılacak çok işimiz var aşkım.
Sen daha az evvel iki dakika önce şirket kurmaktan bahsetmiyor muydun? Yani biz böyle bir şeyin altından nasıl kalkarız? Hem çocuk hem şirket. Masrafların altından kalkamayız ki.
Ya yine kurarım şirketi, ne olacak ki? O fasulye kadar dediğim bebek mi engel olacak bize? Uğruyla gelecek benim kızım.
Kız mı?
Ne bileyim ağzımdan öyle çıktı. Çok seviyorum seni. Her şeyin üstesinden geleceğiz, merak etme. Sen yeter ki bana inan, tamam mı?
Emin misin?
Tabii ki. Sana söz veriyorum. Çok güzel bir aile olacağız.
Bilmiyorum. Beni yine de bu çocuk fikri biraz korkutuyor aslında.
Hayır sakın korkma. Sen şahane bir anne olacaksın. Kız olursa adını Kayra koyuyoruz. Şirketin adı da tamam. Kayra Gözlük. Nasıl?
Delisin sen.
Suna dur.
Efendim?
Kenara çeker misin?
Nejat, İyi misin?
Asla olmayacak öyle bir şey Suna. Utanmaza bak ya. Sen nasıl Kayra'yı görmek istersin yüzsüz? Bana gelmiş sadece bir gün diyor ya. Utanmazlığa bakar mısın? Ben ona yalvardım, yalvardım. Sadece bir gün gel diye mesajlarda yalvardım, bana cevap bile vermedi. Şimdi gelmiş benden o bir günü istiyor. Ya sırf o bir günü ayırmadığı için girdim ben bütün bu oyunlara. Kızım benim gözümün önünde mutsuzluktan ölmesin diye girdim. Şimdi gelmiş bana bir gün diyor. Beş senedir lütfedip ayırmadığı o bir günü istiyor benden. Yapamayacak ama asla olmayacak böyle bir şey. O bir günü ona verirsem namerdim. Yapamayacak. Gelecek o benim kızımın karşısına geçip ben senin gerçek annenim Kayra da der. Yapar. O kadın bunu da yapar. Bak emin ol demedi deme. Ama ben buna müsaade etmeyeceğim. Benim kızımla yüzleşemeyecek o, konuşamayacak hiçbir şey.
Tamam Nejat, sakin ol. Sadece Kayra'yı bir gün görmek istiyor, merak ediyor. Hepsi bu.
Asla olmayacak. Benim kızımın yanına bile yaklaşamaz o kadın.
Sen nasıl istersen öyle olacak. Kayra'nın bir tane ebeveyni var. O da sensin. Bir de sahte annesi var. Ben de onun için canımı veririm.
Biliyorum Suna. Biliyorum. Seni üzdüğüm için çok özür dilerim senden. Sen o kadından bin kat daha fazla annesisin Kayra'nın. Özür dilerim senden. Özür dilerim.
Gel Kayra'yı alalım. Tamam.
Gidelim kızıma.
Hadi.